Ay'a hiçbir zaman gidilmedi. Mars'tan gelen görüntüler sahteydi. Dünyayı gizli bir aile yönetiyor. Doları çok gizli bir örgüt yükseltiyor. Aşılarla insanlara çip takacaklar. Dünya aslında düzdür. Bunlar ve bunlara benzer yüzlerce komplo teorisi yıllardır televizyon kanallarından, gazete sayfalarından, basılan kitaplardan bizlere sesleniyor. Topluma korku aşılayarak zihinlerde yer edinmeye çalışıyor. Her şey göründüğü gibi değildir mesajıyla adeta bir virüs gibi yayılan komplo kültürü Türk toplumunu fazlasıyla esir almış durumda. Bizler Ay'a gidildi mi sorusuna cevap ararken SpaceX Mars'a insanlı uçuş için testler, denemeler yapıyor. Bizler Bill Gates'in aşılarla çip takıp takmayacağını tartışırken dünyadaki pek çok ülke kendi aşısıyla aşılanıp normalleşmeye gitti. Bizler doksan dokuz depreminin gizli güçler tarafından yapılıp yapılmadığını tartışırken Japonya on iki şiddetindeki bir depremde bile yıkılmayan raylı gökdelenler inşa ediyor. Toplum olarak bizler bilimi, bilgiyi, mantığı reddedip onun yerine hiçbir kanıtı olmayan komplo teorilerini koyuyoruz. Sonrasında ülke olarak çöküş yaşadığımızda ise sorunu kendimizde aramayıp gizli güçler, dış örgütler gibi şeyler üreterek suçu da sorunun ta kendisi olan içi boş teorilere yüklüyoruz. Karen Douglas, komplo teorisini kötü amaçları olan güçlü bir grup tarafından gizlice yürütüldüğü varsayılan senaryolar olarak tanımlıyor. Varsayılana göre bu planları yapanlar insanların iyiliklerini değil kötülüklerini düşünmektedir. Komplo teorilerinin son senelerde ortaya çıktığı kabulüne karşı Douglas, araştırmalarında bu durumun böyle olmadığını, teorilerin çok eski zamanlardan beri var olduğunu, fakat elimizde kanıt olmamasına rağmen sosyal medyanın insanların komplo teorilerine karşı tutumlarını paylaşma, etkileşim alma vasıtasıyla kuvvetlendirdiğini belirtmiş. Özellikle Türkiye'yi ele alırsak, komplo teorilerinin yükseldiği zamanları yetmişler ve seksenler olarak görüyoruz. Gençliği o döneme denk gelen insanların günümüzde orta yaşlı ve yaşlı olduklarını varsayarsak, bu kesimin komplolara inanma eğiliminin daha fazla olduğu gerçeğiyle karşılaşıyoruz. İnsanları komplo teorilerine inanmaya yönlendiren üç bilimsel faktör vardır. Bunlar epistemik, varoluşsal ve sosyal motifler olarak ayrılıyor. Epistemik motifler, insanların bilme arzusuna, bilgiye ulaşma ve bu bilgilerden emin olma isteğine işaret ediyor. Önemli bir şey olduğunda insanlar doğal olarak bu konu hakkında bilgilenmek isterler. Bir açıklama ararlar ve gerçeği bilmek isterler. Epistemik motifler altında sayılabilecek bir diğer unsur eğitim seviyesi. Düşük eğitim düzeyindeki insanlar komplo teorilerinde inanmaya daha meyilli olurlar. Eğitimden kasıt diploma değil, kişinin kişisel eğitimidir. Bu insanlar güvenli ve güvenli olmayan kaynak arasında ayrım yapamazlar.
İkinci kategori varoluşsal motiflerden oluşuyor. İnsanların yaşadıkları dünyada güvende ve emniyette hissetme isteklerine işaret eder. İnsanlar başlarına gelenler üzerinde güç sahibi olmak ve özerk olmak isterler. Olan biten karşısında güçsüz olmak ve kontrolü kaybetmek asla istemezler. Bunlar düşünüldüğünde insanların komplo teorilerine yönelmeleri onlar için en azından neden olan biteni kontrol edemedikleri hakkında bir açıklama sağlıyor. Araştırmalar güçsüz ve sarsılmış hisseden insanların komplo teorilerine daha fazla yöneldiklerini ortaya koyuyor. İnsanların kendileri ve mensubu oldukları grup hakkında iyi hissetme arzuları üçüncü kategori olan sosyal motifleri oluşturmakta. Bu arzuyu gerçekleştirmenin yollarından birisi de diğer insanların erişemediği bilgilere erişiminin olması. Komplo teorileri söz konusu olunca sıkça karşılaşılan söylemlerden birisi kendileri dışında kalan herkesin sürüye uyduğu ve sadece kendilerinin gerçeği bildiği düşüncesidir. Başkalarının olan bitenden habersiz olduğu ve sizin gerçeği bildiğiniz inancı size üstünlük hissi verir. Bu durum gruplar düzeyinde de gerçekleşebiliyor. Böyle inançlara sahip olmak, sizin ait olduğunuz grubun iyi olduğu, geri kalanlarınsa bütün her şeyi mahvetmeye çalışan şeytani işler yaptıkları fikrini oluşturuyor. Yıllar önce on yaşında bir çocuk olan Atakan Kayalar, Twitter'a yüklediği bir video ile gündem olmuştu. Atakan'ın bizim toplumda pek iyi karşılanmayan felsefi kitaplar okuması, beden dili, konuşma tarzı önce hayranlıkla, sonra ise zorbalıkla karşılandı. Sırf daha fazla para kazanma ve tıklanma amacıyla içerikler üreten komplo teorisyenleri de on yaşındaki bir çocuğu kullandıkça kullandı. Tabii onları izleyenler, prim verenler de en az onlar kadar suçluydu. Koca koca insanlar Atakan'ı önce dış güçlerin bir projesi olduğunu ilan ettiler. Sonrasında kristal çocuk teorileriyle Atakan'ın üzerinden kazanç sağladılar. Ardından Pokemon'a benzettiler. Yetmedi, İndigo Çocuk diyerek kendi uydurdukları teorilerle kitleleri kandırdılar. Tıklanmanın ve kazancın çok olduğunu gören teorisyenler en son küçücük çocuğu Deccal olarak gösterdi. Popülerliği bitince de haliyle çocuğu bir kenara attılar. Peki bu durum kime yaradı? Tabii ki komplo teorisyenlerine. Atakansa küçük yaşta bunlara maruz kalarak belki de hayatı boyunca üzerinden atamayacağı ruhsal sıkıntının içerisine girdi. Cehaletin kabul gördüğü toplumlarda Atakan gibiler maalesef dışlanmaya devam edecektir. Cehaletin dışlandığı ve kabul görmediği bir sabaha uyanmak dileğiyle diyelim. Bir toplum ne kadar radikal ve şiddete dönük olursa komplo hikayeleri de o kadar derinden yerleşiyor. Komplocuların yoğun dayanışması karşı kesimi de kışkırtıyor. Buna bağlı olarak komplo anlatıları grubun dışlanmış pozisyonunu haklı çıkarmaya yardımcı oluyor. Düşmanı tanımlıyor ve şiddet içeren fanatik eylemleri meşrulaştırıyor.
Lentin şöyle diyor: bilişsel süreçler açısından daha güçlü komplo teorisi eğilimleri olanlar, olayların bir arada ve birbiriyle ilişkili olarak gerçekleşme ihtimalini normalden daha yüksek tahmin etmeye meyillidirler. Böylelikle gerçekte olması pek mümkün olmayan ilişkilerin varlığını iddia edebilirler. Olaylar arasında gerçek olmayan neden-sonuç ilişkileri yaratabilirler. Bu insanların genellikle analitik düşünme yetenekleri zayıf ve paranoyaktırlar. Bu söylemler sizi şaşırtmasın. Eğer bir komplo teorisine yüzeysel şekilde inanmak yerine belirli uzmanlıklar üzerinden giderek analitik olarak eleştirmeyi ve tüm detaylarıyla masaya yatırmayı kafaya koyarsanız çok kısa sürede şunu fark edersiniz. Komplo teorilerini oluşturan parçaların tek başına hiçbir anlamı yoktur. Parçaların birbiriyle ilişkisi tamamen muğlaktır. Komplo teorilerinin bütünü kulağa mantıklı gelse bile tekil parçaları ve arasındaki ilişkiler tam anlamıyla saçmalıktır. Bu da şaşırtıcı olmamalı. Zira bu bağlantılar olaylardan sonra gerçekten farklı bir hikaye yaratmak için oluşturulmuş uydurma bağlantılardır. Dikkatli bir inceleme sayesinde bu parçaların inşası sırasında eleştirel düşünceye hiç yer bırakılmadığı, olaylarla ilgili elde bulunan verilerin dikkatlice ve art niyetli seçildiği görülecektir. Mesela düz dünyacılar vakasında olduğu gibi, dünyanın gerçekten düz olduğunun bilimsel yöntemlerle ortaya konması yerine, dünyanın yuvarlak olduğuna yönelik bulguların eğilip bükülmesi, kendi anlatımlarına ve inançlarına uydurmaya çalışması sonucu argümanlar inşa edildiği görülüyor. Bunlar teorisyenlerin önemli parçalarıdır. Peki ne yapmalıyız? Doğruyu nasıl bulabiliriz? Aklınıza şu gelebilir. Bütün komplo teorileri bir yalan mı? Komplo teorileri asla gerçek olamaz mı? Elbette olabilir ki bunun da örnekleri var. Gerçek olduğu ispatlanmış birçok komplo teorisi var. Ama eğer gerçekliği ispatlanmışsa ona zaten komplo teorisi diyemeyiz. Çünkü gerçeğe ulaşmak teorisyenlerin yöntemleriyle değil, bilimsel araştırmalarla, akıl ve mantıkla mümkündür. Bir komplo teorisyeniyle veya ona inananlarla karşılaştığımızda nasıl bir tutum izlemeliyiz? Bunu açıklamak için öncelikle ispat yükü kavramından bahsetmek gerekir. Batmakta olan bir gemideyken arkadaşınıza şöyle dediğinizi hayal edin. Sence can yeleği giymemiz gerekmiyor mu? Aldığınız cevap şu olsa ne düşünürsünüz? Saçmalama, can yelekleri sadece hain can yeleği firmalarının daha çok kazanmaları için uydurulmuş bir yalandır. Can yelekleri önemliymiş gibi göstererek bizden para kazanmayı amaçlıyorlar. Bu kadar saf olma. Burada da olduğu gibi komplo teorisyenlerinin en tipik özelliği paranoyadır. Bilimsel şüphecilikle inkarcılık arasındaki farkı bilmezler. Hatta daha da ileri giderek fikirlerinin paranoyakça olduğunu söyleyenleri de teorilerinde adı geçen kişilerle veya kurumlarla işbirliği yapmakla suçlarlar.
Bu tarz kişilerin sorunu aksi ispatlanmadı ki sen benim iddiamın doğru olmadığını ispatla lafına başvurmalarıdır. Bilim dünyasında böyle bir argüman en başından hatalı olduğu kabul edilir. Çünkü bilimin kalbinde yer alan boş hipotez kavramına aykırıdır. Yani bilimsel düşüncenin en temel ilkelerinden birini ihlal eder. İspat yükü iddia sahibinin omuzlarındadır. Bunun bir diğer yorumu da bilimsel olarak ispatlanmayan bir şey çürütmek için bilimsel ispata ihtiyacınız yoktur şeklinde ifade edilir. Eğer ki birisi bir şeyin, durumun veya olayın var olduğunu iddia ediyorsa onu tüm detaylarıyla ispatlamak ve diğerlerini buna ikna etmek o kişinin sorumluluğundadır. Bunu yapmanın yolu bilimsel, test edilebilir, yanlışlamaya açık deneyler yapıp hipotezler geliştirip bunları test ederek sonuçlarını herkesle paylaşmaktır. Ancak bir iddianız varsa ve bunu ispatlayamıyorsanız, karşı taraf size inanmıyor diye ona o zaman sen olmadığını ispatla diyemezsiniz. Siz ispat sunamıyorsanız karşı taraf onu çürütmek için ispata gerek duymaz. Herkesin kendince kurduğu fikirler, planlar, inançlar, düşünceler olabilir. Bunların her biri sırf o kişi öyle düşünüyor diye doğru olmaz. Bu durumda doğru olduğunu ispatlamak o iddia sahibinin yükümlülüğüdür. İspatlayamıyor veya ona işaret eden bilimsel geçerliliği olan veriler sunamıyorsa iddiaları bilimsel olarak geçersizdir ve değerlendirmeye alınamaz. Bu dediğinizin doğru olmadığı anlamına gelmez. Yalan söylediğiniz anlamına da gelmez. Ancak dediğinizin bu etapta inanılabilir olmadığını ve dolayısıyla bir sonraki katın bu temel üzerine inşa edilemeyeceğini net bir şekilde gösterir. Çünkü temeli ispatlanmadan inşa edilen bir bina, argüman, teori vesaire yıkılmaya mahkum olacaktır. İyi bir teori sağlam temeller üzerine inşa edilmelidir. Örneğin Einstein'ın yıllar önce inşa ettiği kara delik teorisinin günümüzde kanıtlanması gibi. Eğer bunu yapamıyorsanız bilimsel analiz yapma peşinde olan birisinin sizi ciddiye almasını bekleyemezsiniz. Onlara inanmayı sürdürebilirsiniz ancak onların gerçek olduğunu iddia edemez. Bunu baz alarak üzerine daha başka düşünceler inşa edemezsiniz. Israr ederseniz de kimse sizi ciddiye almaz. Almaması da gerekir. Böylece her iddia sahibinin omuzlarında ispat yükü doğar. Bu da toplum olarak gerçeklere ulaşmamızı hızlandırır. Bazen bazı şeyler sadece olur ve beynimiz bu tarz olayları anlamak, öğrenmek ister. Komplo teorilerinden kurtulmak için sihirli bir reçete yok maalesef. Fakat yapabileceğimiz mantıklı yaklaşımlar var. Her şeyin kaynağını istemekten sakın geri durmayın. Nereden öğrenildiğini, neye dayandırıldığını, onların güvenirliğini, referans alınan kişilerin kimliklerini öğrenmeye çalışın. Bunları iddia sahibine yönelttiğinizde kolaylıkla gerçeğe ulaşabilirsiniz.